Selamun Aleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi 4 adet hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. İlk hissemizin grafiğini açalım. İlk hissemizin adı nedir? Koç Metal. Koç Metal hissemizin grafiği geldi. Grafiğinden anladığımız şey nedir arkadaşlar? Şimdi aşağıda kırmızı çizgiyi ve yeşile döndüğü yeri görüyorsunuz. İşte orada Şubat'ın 7'sinde bir al sinyali geliyor bizim indikatörlerimiz tarafından ve bu al sinyali ile birlikte hissemiz 3-6 günden beri yukarıya doğru hareket etmekteymiş. Nereye kadar gider? Duraksız olarak aslında bir 16 TL'ye bir dokunması gerekir. 16 TL'ye dokunduktan sonra aşağıya yönelme riski var. Aşağıya yönelmeyip 16'yı kırıp yukarı gidecek olursa direkt nereye kadar gidecek? 17,93 seviyesine Koç Metal hissemizin dokunmasını bekleriz. Sırada BMSTL kodlu hissemiz var. Yani BMS Birleşik Metal hissemiz. Onda da son gelen sinyal nedir arkadaşlar? Ocak ayının 14'ünde bir al sinyali geliyor bir indikatörümüz tarafından. Diğer indikatörlerimiz ne zaman sinyal veriyor? Ondan birkaç gün sonra yaklaşık aynı seviyede sinyal veriyorlar ve o sinyalle birlikte hissemizde yükseliş süreci devam ediyor. Bir ara aşağıya yönelmiş olsa da buradaki mavi okumuz burada pembeye dönüşmemiş. Yani bu düşüşü çok önemsememiş, yükselişin devam edeceğini öngörmüş ve son seans gününde kırmızı yakmış olsak da yükseliş trendimiz devam ediyor. Yukarıya doğru gidip 35,69 seviyesine BMS Birleşik Metal hissemizin bir dokunmasını isteriz dedik ve üçüncü hissemiz BMSCH kodlu, yani BMS Çelik Hasır hissemizin grafiğini açtık. Hissemizde arkadaşlar 12. ayın kaçında, 11'inde bir sinyal geliyor. Bu sinyalle birlikte aşağıya düşüşümüz hız kazanıyor. Halen de düşüyor muyuz? Evet, düşüyoruz. Yukarıya yönelmiş olma ihtimalimiz var. Fakat bunun kesinlik kazanmış bir durumu yok. Kesinlik kazanması için kesinlik ifadesi de yanlış bir ifade olabilir. Biz sadece bu indikatörlerimiz için kesinlik ifadesini kullanıyoruz. Bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çıktığı zaman yukarıya yönelmiş diyebileceğiz. Ama yukarıya ne kadar çıkarsa, bu beyaz çizgimizin üstüne ne kadar çok hacimle çıkarsa işte o kadar da yukarıya yönelişimizin sinyali sağlamlaşmış olacak. Örneğin 29,12 seviyesinin üstünde gün kapanışı yapabilirsek yukarıya dönüş emaremiz oluşmuş olacak.
Tam dönüş ne zaman oluşur? Her zaman ifade ettiğimiz gibi son küçük tepe noktasının üstünde gün kapattığımız zaman tamamen yönelmişiz. Yukarıya manası çıkıyor genellikle. O da bu hissemizde 31,76'nın üstüne tekabül etmekte dedik ve son hissemiz olan Erbos'a geçtik. Erbosan hissemizin grafiğini açtığımız zaman ne gördük arkadaşlar? Ocak ayının 10'unda bir sat sinyali geliyor. O günden bugüne halen sat sinyali devam etmekte. Zaten son seans günü yine beyaz çizgimizin altında kapatmışız. Yani ne yapacağı şimdilik hissemizin meçhul görünüyor. Aşağıda bizi bekleyen iki tane seviye var. Birisi 167,79, diğeri de 160,05. O iki seviyeye de gelme ihtimali var veyahut 169,40'a dokunur dokunmaz yukarıya da hissemiz gidebilir. Evet, halen bizi izleyip de abone olmamış şahsiyetler varsa o arkadaşların abone olmalarını tavsiye ediyoruz. Beğen butonuna da tıklarsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.